Karşınızda müthiş elegan bir sandviç var. Bak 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 bak.
Çok teşekkürler.
Dur ayol. <laughs> Bir dilim ekmek. Üstüne kiyah taşköprü sarımsağı. Yeni keşfim içimin maxi top peyniri, mozzarella gibi belki de daha lezzetli. Sandviçime yerleştiriyorum. Üzerine domatesler, birazcık da ceviz. Mis gibi fesleğen yaprakları. Pestolu labne. Üstüne kapatıyorum. Üstüne bir kat daha labne. Şimdi de her şeyi tersten yapıyoruz. Kapatıyoruz. Birazcık bastırıyorum. Sandviçin tadı öne çıkar. Bu makarna bu sandviçin malzemeleriyle neredeyse aynı. Olabilir mi? Siyah sarımsak, domates püresi, birazcık tuz. Makarnalar içeri. Hop. Biraz da karabiber. Sosu güzelce çekince altını kapat. Üstüne birazcık ceviz, birazcık da fesleğen. İçimin mini top peynirleri. Hem yeni hem aşırı lezzetli. Bir tane bana, kalanı da makarnama. Üzerine en baş kavurmayı unuttum domateslerim. Hepsini karıştırıyorum. İster soğuk makarna salatası gibi, isterseniz de sıcak, aşırı güzel.
Ben bunu alır sahile giderim.
Ben bunu alıp sahile gitmem, ben bunu şimdi yerim.